Musul'a bağlı Türkmen bölgelerindeki anaokullarda Türkmen çocukları için eğitime teşvik edici bir ortam oluşturuluyor. Fuzuli Eğitim ve Kültür Kurumu, Musul Eğitim Müdürlüğü Türkmence Eğitim Bölümü ile işbirliği yaparak Musul'un Reşidiye bölgesindeki Yeni Dünya Türkmen Anaokulu'yla Musul'un Karakoyun bölgesindeki Bustan Türkmen Anaokulu'ndaki çocuklara oyuncak ve hediyeler dağıttı. Bu girişim Türkmeneli Vakfı'nın desteğiyle gerçekleşti.
Tamam.
Fuzuli Eğitim ve Kültür Kurumu'yla Türkmeneli Vakfı, bilinçli ve eğitimli bir nesil yetiştirmek için çalışmalarını sürdürüyor.
Yeni Dünya Anaokul bugün sağ olsun Vakıf Türkmeneli bugün tevzi ettik oyuncak çocuklara ve hediyeleri çocuklara tevzi ettik. Daima bizim bu müessese bize desteklik eder. Okullarımızda, esas okullarımızda, şumul okullarımızda, menahicimizde sağ olsun Vakıf Türkmeneli bizim daima müessesatımıza bize devamdı.
Türkmenlerin kültürel kimliğinin korunması amacıyla ana dilde eğitimin geliştirilmesine yönelik ilgi artıyor.
Fuzuli Eğitim ve Kültür Kurumu olarak bugün Musul Türkmen eğitimine bağlı Türkmen anaokullarındaki çocuklara oyuncaklar ve hediyeler dağıttık. Yaklaşık 150 çocuğa bu hediyeler dağıttık. Dolayısıyla anaokullara ve Türkmen esas okullarına sürekli destekler için Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı'na teşekkürlerimizi sunarız.